Herkese iyi akşamlar. Hocamız maçın değerlendirmesini yapacak. Varsa sorularınızı yanıtlayacak. Buyurun hocam.
Evet, e, açıkçası maça istediğimiz gibi başladık. Önde rakibi baskıyla karşılamak istiyorduk. Hataya zorlamak istiyorduk. Bunun sonucunda zaten çok erken bir golle öne geçtik. Her şey de istediğimiz gibi gidiyordu. E, maalesef yine top bizdeyken kaptırdığımız bir top sonrası yediğimiz bir gol. O dakikaya kadar rakibe hiçbir pozisyon vermemiştik. Devamında maalesef aynı şekilde e, Sem'in bu kadar tecrübeli olmasına rağmen çok basit bir e, hatayla yediği ikinci sarıyla oyun dışı kalması bizi zora soktu. Devamında bazı e, formasyon değişikliği yaptık, oyuncu değişikliği yaptık. E, Bülent'i aldık, Muhammed'i çıkardık. Tabii e, maçın uzun bölümünde eksik olma, olmak bizim için sıkıntı yarattı. on kişi oyuncularım sahada e, elinden gelen mücadeleyi yaptılar. E, iki bir geriye düştükten sonra oyuna hamle yaparak e, yine beraberliği aramaya çalıştık ama maalesef bunda başarılı olamadık. E, sıkıntılı bir süreçten geçiyoruz. Çok ciddi eksiklerimiz var. E, bazı mevkilerde oyun içerisinde değiştireceğimiz oyuncularımız yok. Bugün mesela Sam çıktıktan sonra Bülent de uzun süre aramızda değildi, bir sakatlık sonrası oyuna alma mecburiyetimiz oldu. İkinci kart doğru bir karar. İlk kart ama omuz omuza edilen bir mücadelede anlamsız bir karttı. Hakeme de söyledim, itiraz ettim ama hakemlerin cevabı, hocam biz sizi çok seviyoruz, sizin duruşunuzu çok seviyoruz. Tamam, sevmeniz güzel de niye sevilip de böyle ucuz veya çok kolay e, hatalar yapılıyor? Geçen hafta da maçtan sonra izlediğimiz özellikle Mehmet Diof'un yüzde yüz penaltısı verilmiyor. Son dönemde nasıl e, şanssızlık yaşıyorsak hem sakatlıklarla skor anlamında aynı zamanda da bunlar da eklenince maalesef e, bizim sıkıntımız daha da büyüyor. Ama biz bu bahanelere sığınmayacağız. Daha çok çalışacağız.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.